Siz bana oyun oynadınız. Bu da benim oyunum. Bu da benim oyunum.
Nasıl ya? Öldürdün mü?
Arabaya bin.
Anne! Baba! Neredeler? Neredeler? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Öldürdünüz mü? Ne yaptınız? Öldürüp gömdünüz mü? Ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Allah'ın belası. Allah'ın belası oğlum. Allah'ın belası. Pislik cani. Pislik. Cani, Allah belanı versin senin. Ya bırakın. Ya bırakın. Bırak. Bırak ya bırak. Bırak dedim ya bırak. Kızım. Anne! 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 İyi misiniz? İyi misiniz? Ha? İyi misiniz? İyi misiniz? Çok korktum, çok korktum. Çok korktum. Bir şey olacak diye çok korktum. Gel.
Bu provaydı. Sonunuzu yaşamadan önce hazırlıklı olun diye. İyice anladınız sanırım.
Haluk Bey'im bizi bıraksan da biz artık gitsek. Salsan bizi. Ha?
Bırakacağım, bırakacağım. Ama önce dinleyeceksiniz. Duru asla gerçeği öğrenmeyecek. Tek kelime duymayacak. Küçücük bir kuşku, bir şüphe hissedersem sizden bilirim.
Tabii tabii tabii. Biz asla, kesinlikle biz konuşmayız. Hiçbir şey. Biz konuşursak kendimizi yakarız yani. Bunun bilincindeyiz efendim. Asla, asla, asla.
Melike bilmiyor madem, onu uyandırmayacaksınız.
Negatif olayından sonra o zaten onun fişi çekildi, o bitti. Bitti orada. O bitti.
O kadını kızımdan uzak tutacaksınız. İstesem şimdi, şu anda onu da, sizi de toprağın dibine gömerim. Biliyorsunuz değil mi? Sırf kızım şüphe etmesin diye bekliyorum. Anladınız mı? Anladınız mı?
Anladık, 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 anladık.
Gerizekalılar. Anlamışlar. Bundan sonra ben ne dersem o. Bana göre hareket edeceksiniz. Sözümden çıkanın ikinci bir şansı olmaz. Şimdi defolun gidin.
Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Nereye koydun? Nerede? Nereye? Nerede? Allah'ın cezası nereye koydun?
Anne.
Duru. Dur.
Tamam. Tamam geçti. Geçti. Gel hadi ben seni yatırayım. Gel.
Cengiz.
Cengiz. Cengiz! Cengiz bu adam bizi niye öldürmedi? Cengiz bu adam bizi niye öldürmedi? Niye öldürmedi bizi Cengiz? Niye? Ben şimdi her gün, her gece bu adam nereden çıkacak, nasıl gelecek, nasıl bizi öldürecek, bunu mu düşüneceğim? Cengiz biz oturup bunu mu bekleyeceğiz?
Anne, anne sakin ol diyorum. İyisin bak, evdeyiz. Evdeyiz bak, korkma.
Değilim. Değilim.
Lütfen.
Korkma mı? Korkma. Ulan senin yüzünden oldu. Sen yaptın, sen. Yoksa biz çoktan kaçmıştık.
Baba.
Baba ya, baba. Baba öyle mi? Ulan anan da baban da gidiyordu öbür tarafa. Gidiyordu. Kendini bir şey sandın. Parmağımda oynatırım sandın. Ulan kimsin sen be? Kimsin be? Kaç yaşındasın sen? Sen ne biliyorsun ne?
Ya ben ne yaptıysam sizin pisliklerinizi örtmek için yaptım be.
Yapma.
Yalancı! Yalancı! Duru'yu kıskandın. Melike annem olsun, Kerim kocam olsun dedin. Duru olacağım dedin, Duru olacağım. Duru olacağım diye adamların burnuna girdin, burnuna.
Ya ben var ya, keşke Melike'ye cinayeti sizin işlediğinizi söyleseydim be. Keşke susmasaydım.
Sus!
Ulan ben öldüm bu gece, öldüm, öldüm. Öldük lan biz, gittik geldik lan. Yok bundan sonrası. Bundan ötesi de yok. Ulan senin şimdi boğazını sıksam ne olacak lan, boğazını sıksam?
Ya bırak! Bırak!
Yok öyle kaçmak. Öyle kolay kurtulamazsın. Sen bizi bitirdin, ben de seni bitireceğim. Mahvedeceğim lan seni. Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim. Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim seni.
Cengiz bırak! Cengiz bırak!
Mahvedeceğim seni.
Cengiz bırak!
Mahvedeceğim.
Cengiz! Cengiz evladını mı öldüreceksin Cengiz?
Ulan seni var ya!
Yeter be! Yeter! Allah'ınızdan bulun be! Allah'ınızdan bulun! Gidiyorum ben.
Hazal nereye? Hazal!
Bu iş daha bitmedi Hazal! Bu iş burada bitmedi! Ya mısın? İyi misin? İyi misin aşkım? İyi misin?